Buyurun Seda Hanım.
Şimdi Olesa'ya dedim ki Anastasia'ya ne tavsiyede bulunursun? O da döndü dedi ki sevdiğin adamın elini sıkı tut. Ne yapmalı?
Sevdiği adamın elini tuttu. Görüyor musunuz? Sevdiği adamın elini tuttu. Başına gelenler, yaşadığı olaylar. Türkiye'de olduğu için o adama ihtiyacı var. Nikah yapsın ki kendine olan sağlığını, şununu bununu yürütebilsin. Yani bu duruma yaşayacaksan eğer diyorum oğluma bunu yaşamasın diye. Yani bu senin sonun, geleceğin. Bak başkasını da sevebiliyormuş bir adam.
Ama
Benim sonum olabilir ama şöyle bir şey var.
benim kocan babası 18-19 yaşında tanıdı.
Ama
Babası 5, bunun sahip kimse çıkmadı.
tamam, aile şey farklı olabilir.
Affedersiniz yani ben çok şey dünya getirilmiş yani. Okutmamışlar, ilkokulu bitirmemiş. Hem de var daha götürüyor hem okul okuyor yani.
Tamam, ben baba getirmedim,
Ya.
Dayıları mesela
okuttum, adam ettim ama çalışmaya gitti. Bana Anastasia getirdi, bana bir şey getirmedi yani.
baban üstünde kayıtlı değil mesela anan sözüm taşıyor. Onun hikayesi çok yani.
Bu senin geleceğin, gör oğlum.
Yani benim
Doğru, ben geleceğimde birbirini
şimdi gelecek
Bak arkasında ne onun ailesi var ne benim ailem var.
seven ve birbirinden asla ayrılmayan iki insan görüyorum anne burada.
Ne dedin Caner?
Birbirini seven, birbirinden asla ne engel çıkarsa çıksın ayrılmayan iki tane insan görüyorum ben burada.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Sizde o güç var mı?
Bende var, Anastasia'da da var abi.
İşte onu annene ispatlaman lazım. Şimdi Mehmet de kadının bütün hastalıklarına rağmen bırakmamış.
Ya.
Kusura bakmayın da ben bunu söylüyorum.
Tabii.
Yıllar önce söyledim. Yine söyleyeceğim. Bizim erkeğimizin hasta kadına hiç tahammülü yok. Bizim erkeğimize ay başım ağrıyor bile demeyeceksin. Ama kendileri biraz bir şey oldu mu ölüyorum, geberiyorum diyorlar. Ve adam bırakmamış yani. Anladınız mı? Bütün tedavilerini yaptırmış, ailesine rağmen mücadele etmiş ama diyor ki bu mücadele içinde ders almanız gereken bir şey var. Anneni dinlemen gereken. Yani bu kadar böyle bir mücadeleye yarın bir gün senin anneni ben tanıdım. Şöyle yapabilir. Bak ben senin anneni şurada 3 günde tanıdım. Öyle mi oğlum? Sen diretiyor musun? Anastasia'yla evlenmek istiyor musun? Bizi tanıma. Hadi bakalım yürü git kendi kanatlarınla uç. Dediği zaman şimdi sen Mehmet gibi, bak Mehmet gibi güçlü adam bile ne diyor? Pes ettim. Pes ettim dedi adam.
Evet, yetemedim diyor.
Heh.
Pes ettim diyor. Bak onlar ikisi mutluluğu elde tutmak için beraber bir şeylere mücadele etmiş olabilirler ama aileler birbirine iyi olsaydı onlar bunu yaşamayacaklardı. İstek yok her iki taraftan da. Ben şaşırıyorum. Dün de sordum Anastasia'ya. Seni Caner'i tanıştırdığında Caner'i onlar nasıl kabul etti? Ben kabul etmiyorum, tanımıyorum seni.
Ben seni tanımıyorum.
Anastasia, kayınvalide adayın Melek sana diyor ki sen Caner'i ailene götürdüğünde Caner'i onlar nasıl kabul etti? Ben seni tanımadığım için kabul etmiyorum diyor.
Ben etmem.
Ama bizde öyle değil. Rusya'da mesela yani sen götürüyorsun, ben Caner'e götürdüm oraya. Her şeyi anlatırdım. Onları tanıştılar, ondan sonra sevdiler. Yani burada
Bizim ülke öyle.
İşte bu rahatlık bizde yok.
bir şey yok.
Bende yok.
Hani sen seviyorsun
Bizi bilmem. Bende yok.
Zaten
kızım diye o da oğlum gibi sever yani. Bizim öyle orada.
Kültür farkı tam da dediğim
Yani
İşte tam
bu.
hani saygı duyuyorlar.
kültür farkı bu işte. Bende bu yok. Bizde bu yok.
Bu işte. Onlar neye önem veriyor biliyor musun? Onlar tamam çocukları ayaklarının üstünde duruyor mu? Tamam. Doğru bir adam getirdi mi? Adama da baktılar mı? Kız adamın arkasında duruyor mu? Onlar için bu önemli. Biz öyle değiliz ki anam, biz ıcığını cıcığını. Sen mesela diyorsun ki ben bu kızdan su bile isteyemem diyorsun.
Yok isteyemem.
Kalk git bana şunu getir diyemem diyorsun.
Diyemem.
Neden? Çünkü öyle mi?
Yani bende o görüntü var yani. Bende o görüntü var.
Kalk şurayı bir sil süpür diyemem.
Ya hadi Seda Hanım yapamaz ya. O sabah geç kalkacak, çalışıyorsa ben çalışıyorum diyecek. Ben hizmetçisi mi olacağım? Hayırdır ya?
ben sana benim hizmetçim ol demiyorum ki anne.
Yok ya.
Senden sadece bir onay istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz yani.
Ben onay vermiyorum. Ben istemiyorum.
Bizim de kadınlar
Ben
Sen onay
çalışıyorlar.
yabancı gelin istemiyorum.
versen de vermesen de biz evleneceğiz.
Beni çıldırtma sabah bismillah.
Kusura bakma.
İstemiyorum. Gör, al, gör işte.
İste isteme o senin kararın.
Savunuyorlar. O iyi çıkabilir, bu iyi çıkabilir, o kötü çıkabilir, o zorluk çekebilir. O adam ayakta tamam çok sevmiş değil mi aldınız Mahmut Bey onu?
Tabii hala seviyor karısını.
Çok seviyorsun değil mi? Ama bir başka kadına da gidebildin yani. Gördün mü? Geri döndün ama. O yara kalacak kadında. Kadın diyecek ki beni bırakıp başka kadına gittin. Ben olsam o adamı burnundan getiririm. Hayatına olsun. Ben nasıl yaptım bu hatayı dedirtirim. Ben yaparım yani kadın olarak.
Seda Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Canım. Tabii.
Yani Caner benim canımsın. O beni çok seviyor. Eğer mesela şöyle olacak, o başka birine evlenecek. Onun da kalp kırılacak, moral, psikoloji bozulacak ya. Ondan yani çok şey olabilir. Aldatmaya da başlayabilir, ne bilmem. Yani bunu mu Melek Hanım istiyor yani? Mutsuz kalacak.
Ben başkasıyla evlenmem zaten.
Şimdi kayınvalide adayın yarın bir gün evlilik olursa tavrını koyacak Anastasia. Şöyle ki diyecek ki git hadi bakayım kendi ayaklarının üstünde dur, ikiniz de çalışıyorsunuz, ne yapıyorsunuz bir göreyim sizi diyecek. Belli senin annenin karakteri
Tabii canım.
Ben ona kabulüm abla zaten.
ortada. Sen de söylüyorsun. Diyorsun ki ona yeni alayım kabulüm ama diyor ki bak oğlum biz yetemeyiz.
Aynen. Ablam o yetmeyecek ki ben yeteceğim ama.
Biz olmazsak sen hiç yetemezsin diyor.
Yetemeyeceksin.
Ben yeterim abla. Ben yeterim, öyle bir şey yok.
Sen yetemeyeceksin. Yetememiş, yetemeyeceksin. Yetemediği için bu sıkıntılara düşmüşler. Sen de yetemeyeceksin. Ben ki ben, yani tövbe estağfurullah.
Güvenemiyorum. Ben o kıza yetemem. Yani benimle o kızın duracağı 2 sene, iki daire satarım. Bir sene bir daire yeriz, bir sene bir daire sadece Anastasia için.
Bak.
Onun geçimi için, düzeni için, rahatı için, oğlu mutlu olsun için. Sonra oğlum arkasını dönüp
Ya Allah aşkına şu kafandaki şu düşünceyi
Aa, bu arada bir
gidecek.
çıkar artık.
dakika soralım bakalım. Anastasia'nın istekleri ne? Hiç sormadık.
Boğaz'da ev.
Hiç sormadık kıza. Kız neticede ailesinin onayını almış ve Caner de Anastasia'nın ailesine söz vermiş, kızı almış getirmiş. Şimdi istekleri var onun da.
Ben sadece mutlu olmak istiyorum, huzurlu olmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ben okuyorum, çalışıyorum.
Ama yine de isteklerin olacak.
Yani
Evin tutulacak. Dayanıp döşenecek.
Boğaz'da tutacağız hem. Öyle olmaz. Boğaz olmazsa olmaz. Boğaz'da istiyordun ya dün Caner'den ev.
Ya sen niye buna bu kadar çok takıldın? Sen niye buna bu kadar çok takıldın ki? Sen bize bir onay ver, gerisi
Hayır,
Lüks yani, lüks.
bende. Sen karışma.
Anladın mı?
dün yemek
Lüks.
Sen karışma.
yerken size dedi ya, sana dedi ya yemek yerken böyle deniz gören bir evimiz olsun.
Değil. Lüks istiyorum. Burada ev tutalım.
Annen ona takıldı diyor.
Aşkım tutalım. Annene böyle yap. Şöyle yap. Böyle mi geçineceğim ben onunla? Seninle değil benimle geçinecek.
Ama sen ilk geldiğin
Sen sabah gideceksin, akşam geleceksin.
gün kız sana ne dedi? Ben sana kaynana değil anne demek istiyorum dedi. Hani buradan anlaman lazımdı onun ne kadar sıcakkanlı bir insan olduğunu.
Şimdilik mecbur beraber oturacağım. Evi yok.
Hani sana bu söylediğin gibi bir insan olmadığını oradan anlaman gerekiyordu.
Çalışmaya gitti, ev sahibi olamadı.
Anastasia geldiğinde böyle zorluklarla karşılaşacağım, bir dakika Melek, geldiğinde, Olesa sen de dinle.
Çalışıp evini alsaydı karısını da alır orada otururdu.
Geldiğinde bu kadar zorluklarla karşılaşacağını düşünebildin mi?
yok. Ben buraya geldim evlenmeye için. Yani tartışmak için değil. Artık ben bıktım. Artık canım sen konuş yani. Bilmiyorum, sen hallet.
Kaç aydır buradasın sen Caner için geldiğinden? 6 ay dedin değil mi?
Evet, 6 ay oldu abla.